Dudakların adet üzere yumuldukları zaman görülmez bir halde kalan kısmını abdeste yıkamak lazım değildir. Bunların kuru kalması abdeste zarar vermez. Bunlar ağza tabidir. yüz kırk dört. İyi olup da henüz kabuğundan ayrılmamış olan bir çıbanın içini yıkamak lazım değildir. yüz kırk beş. Şehirlerin ve köylülerin tırnaklarındaki kirler ve bedenlerinden doğan kirler ve pire, sinek tersleri abdestin sahih olmasına mani olmaz. yüz kırk altı. Boyacıların tırnaklarında kalan boyalar zaruret sebebi ile abdestlerine zarar vermez. Fakat bir zarurete bağlı olmayıp tırnakların üzerinde birer ince tabaka teşkil eden ve altlarına suyun gitmesine mani olan boyalar abdestin sahih olmasına manidir. Nitekim abdest uzuvlarına yapışmış olan hamur, mum, çapak gibi şeyler de böyledir. yüz kırk yedi. Abdest uzuvlarından birinin bir zaruret sebebiyle yıkanmaması veya meshedilmemesi abdestin sahih olmasına mani olmaz. Mesela bir yarayı veya ayakta bulunan bir yarık yerini yıkamak sahibine zarar verirse bunlar meshedilebilir. Mesh de zarar verirse terk edilir. Aynı şekilde bir yaranın üzerindeki ilaç yara mahallini aşmış olunca bu aşılmış kısım yıkanır, fakat yıkanılması zarar verirse mesh ile yetinilir. yüz kırk sekiz. Abdest esnasında veya abdestten sonra bir abdest uzvunun yıkanıp yıkanmadığında şüphe edilirse bakılır. Eğer sahibi vesveseli değilse, yani çok kere böyle şüphe etmemekte ise o uzvunu yıkar. Fakat vesveseli ise yıkamaz, şüphe etmesine bakılmaz. yüz kırk dokuz. Abdest aldığını kesin olarak bildiği halde bozulduğunda şüphe eden kimse abdestli sayılır. Bu şüphe abdestine zarar vermez. Bilakis kendisinde abdesti bozucu bir şey meydana geldiğini kesin olarak bildiği halde daha sonra abdest alıp almadığında şüphe eden kimse abdestsiz sayılır. Çünkü yakin, kesin olan bir durum şek, şüphe ile zahil yok olmaz.
yüz elli. Abdest uzuvlarından biri veya birkaçı bulunmayan kimse için yalnız mevcut uzuvlarını yıkamak lazım gelir. Mesela ayakları kesilmiş olan bir kimseden bunları yıkamak farzı düşmüş olur. Bu hal abdestin sahih olmasına, tam olmasına mani olmaz.